Merhabalar, ben operatör doktor Fatih Dağdelen. Yüz güzelliği çok önemli. Tabii yüzün güzel olabilmesi için yüzün aslında oranlı olabilmesi gerekiyor. Burada bizim halkımızın da belki 4 hastadan birinde, yani %25 oranında çenelerinin küçük ya da geride olduğunun farkında oluyoruz. Bu tip hastalar, eğer böyle bir probleminiz varsa sizin için 3 farklı tedavi yönteminden bahsedeceğim. Bunlardan birincisi, eğer çok az seviyede küçük bir küçüklük ya da gerilik var ise sadece dolgu uygulamasıyla çok güzel sonuçlar alabiliriz. Eğer geriliğiniz ya da çenenizin küçüklüğü biraz orta boyutta ise kendi vücudunuzdan eğer yağınız varsa yağ alarak yağ enjeksiyonu yapmak, eğer daha ileri boyutta bir gerilik söz konusu ise bu tip durumda da çene ucuna yerleştirilecek küçük implantlarla, yani protezlerle bu işlemi gerçekleştirmek mümkün. Yüzünüzün hakikaten ne kadar değiştiğini, ne kadar hoş ve güzel bir görüntüye geldiğini siz de şahit olacaksınız. Çok teşekkür ederim. Görüşmek dileğiyle.